Vallahi dostlar bugün kalktım, canım o kadar çok AD carry Caitlyn oynamak istedi ki ama anlatamam. Ben zaten eski AD carry main'im biliyorsunuz.
Tabii efendim.
Deli gibi oynardım eskiden. Şu anda canım Caitlyn istedi. Şöyle herkesi teklemek istiyorum. Tahsildar, Ebedi Dominik almak istiyorum. Bombardıman falan. Farm ne yapıyor ya? Benimle beraber geliyor. Karşıda Ezreal Thresh gelmiş. Güçlü bot lane bence. Ya bize göre güçlüler diye düşünüyorum. Lux kırılgan çünkü. Bir tek biz bir şey yaparsak biz yapmış olacağız yani. Şöyle Ezreal'a bir kritiği vurursam.
Önemli şeyler de var.
Ya bak o daha kâr çıktı, görüyor musun mesela takastan? Helal Lux, Q attın. Bu Lux niye duruyor? Akşamdan kalma mı acaba bu adam? Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde işletme okuyup akşam partileyip sabah güzel kafayla LoL'e mi girdin kral, ne yaptın? Lan oğlum o Q'lar ne?
Masa başı işe yeğleyin.
Oh.
Söyleyeceğin her şey aleyhinde kullanılabilir.
Yani Thresh'e hedef almam çok iyi oldu şu anda gerçekten. Al. Ah, ban kaçıyor. Arkadaşlar bugün elimden geldiğince LeBlanc'ı teklerim. Lee'sine de bayağı vururuz. Aha adam açıldı. Zınk. Oh. Düz vuruş vurmadan öldü adam bile, biliyor musun? Flash attı. Oy.
Kimse için esnemez.
O Caitlyn'e bayılıyorum ya. Adro'yu izliyorum biliyorsunuz ki. Yani kardeşimdir Yiğit zaten. Onun yaptığı birkaç tane hareket yapacağım sizlere arkadaşlar bugün bir de bak. Adro'ya buradan özel olsun. Selamlar Adro'ya buradan. Kardeşim benim. Yapacağız yapacağız. O havalı EQ'yu deneyeceğim. Gizli trapleri koyacağım.
Yapacağız.
Caitlyn güzel karakter. Hatta bir şey daha göstermişti bana. Öğrendiğim. Kritiği bir tane vurursam Ezreal'a. Şöyle bir kritik vurursam çok güzel. 3 olmam lazım. 3 olduğum zaman güzel bir hareket gelecek size. Hazır mısınız? Ondan sonra sizden like isteyeceğim. Kaç like isteyeceğimi söyleyeceğim. Zaten sizler de basıyorsunuz like'a zaten. Hani destekliyorsunuz. Aga bir yaklaşman lazım. Bir kere bir vurayım sana. Biraz canın azalması lazım. Değer mi? Değmedi. Yaklaşmıyor ki. Bir hareketim var ama yaklaşmıyor işte. Şu farmı alalım. Allah trap koyacağım diye hasar yedim ya. Şuraya bir Q. Yine bir farm kaçtı. Aman diyelim. Aman diyelim. Bir trap daha. Flash düz EQ. Düz vuruş yapacaktım.
O nasıl olacak?
Hareketim buydu bu arada. Tada. <laughs> Buydu ama olmadı işte, kaçtı eyle. Flash düz vuruş, EQ düz vuruş yapınca adam ölüyor genelde. Bunu yapabiliyordum ama deneyeceğim yine, sıkıntı yok. Ben base'im, dişli kamayı alayım. Dostlar sizi yormak istemiyorum. 777 beğeni bekliyorum videoya. Algoritma dostu oluyor. Ana sayfaya çıkarıyor. Çok da mutlu ediyor beni. Şimdi tahsildarla başlangıç yapacağız. Haydi bakalım. Oy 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 geldim. Lux'la eğer beraber oynayabilirsek Q attığında rakibin hemen altına bir tane W bırakmak istiyorum. W'yu yerleştirip zbap diye vurmak istiyorum ama bu adam çok duruyor arkadaşlar. Niye bu kadar duruyorsun kral?
Geldim geldim. Evet. Evet. E. Belki geri gelir.
Sanırım yolun sürmenin buraya göremedim.
Abi flash'ım da yok ki. Nasıl bir oyun bu? Altıma trap koyayım. Belki üstüme atlar LeBlanc.
Durmak gibi bir lüksüm yok.
Tamam. Tamam. Abi tamam. Tamam. Yani asiste şu an kastım. O nasıl bir oyundu arkadaşlar orası?
Gelsin yeni dava.
Hop. Onu da aldık. Onu da aldık. Lux kendi kafasına göre farmları falan alıyor şu anda. Yok yok, Lux geceden kalma. Yazacağım şimdi, soracağım.
Hadi araştıralım.
Farm kaçırmak istemiyorum ama aga burayı pushlayamadık be. Lux kötü kaldı koridor. Lux geceden kalma mı mısın kral? Hangi ünide okuyorsun? Merak ettim bak, bu muhabbet gerçek mi? Net geceden kaldı, partiledi bu adam ya. Gençliğime benzettim çünkü. Parantez içerisinde 27 yaşındayım arkadaşlar. Ben göstermiyorum ama 27 yaşındayım evet. Random atayım. <laughs> Söyle söyle. Hangi ünü? Oğlum fıstık gibi oynadım lan ya.
Ben dönene kadar olayları kurcalamayın.
Ondan değil lan. Biraz uykun var gibi. Dalgınsın. Ya ünide partiledin ya manitle ayrıldın. Hangisi? Manitle yazacaktım yalnız. Kazmayı aldık arkadaşlar. Pot aldık bir de. Niye dedin ki la yavaş mı geldim? Evet. Hızlı. Yaşım var ondandır diyor. Yaş kaç? Refleksler azaldı 51. Harbi mi? Aa dayı 51 yaşındaymış lan. Dayı sana lafım yok o zaman. Tamam ben üniversite parti falan dedim. Adam hayatı bitirmiş. Adam hayatı bitirmiş oğlum. LoL 2 gelsin diyor adam.
Hedef görüş alanımda.
Geçen metrobüsteyim tamam mı? Bir tane dayı var yanımda. Yer boşaldı. Başka bir tane daha deminkinden bir tık daha genç bir dayı geldi. Oturdu. Sonra genç dayı yaşlı dayıya yer verdi. Bak. Ama sonra aralarında diyalog geçti. Dedi ki senin yaşın kaç dedi. O dedi ki 61 oturan. Senin kaç dedi. O dedi ki ben de 68'im. Yer veren kişi. Öyle mi dedi, hiç öyle durmuyorsun falan ama diğeri dede gibi duruyor. Diğeri adam gibi duruyor. Ben dedi sporumu yapıyorum dedi. Düzenli besleniyorum dedi. Sigaram yok, alkolüm yok dedi. Sıkıntı yok dedi yani. Bu yaş farkı olması önemli değil dedi. Dert değil dedi. Taktı gözlüğünü çıkarttı kitabını okudu adam. 68 yaşında bak. Diğeri 61 onun amcası gibi duruyordu yani. Dedim ki orada ben. Tamam dedim işte spor niye lazım? Niye kitap okumak gerekiyor? Beynini gençleştirmek için. Niye spor lazım? Fiziğini gençleştirmek için. Daha sağlıklı düşünmek için.
Mantığı ara.
Bir de fizik farkını görmeniz lazım. Diğer abi biraz daha böyle güzel. Kaslı değil bu arada ama iyi duruyordu yani. Dik duruyor. Kambur durmuyor. Diğer abim kıyamam. Kamburu çıkmış, yamulmuş falan filan yani. İşte arkadaşlar.
Konuya nasıl geldik hiç fikrim <laughs> yok. Ödün kopuyor Caner, bir gün gidip insanlara motivasyon konuşması yapamayacaksın diye.
En ufak ipucu bile gizemi çözebilir.
Yani 2025 yılında 15 TL'ye aldığım motivasyon konuşması gerçekten. Ama siz bence buradan çıkartacağınızı çıkarttınız. LeBlanc da birazdan beni çıkartacak. Adam 5'e 1, 5'e 1 oynuyor. Eh Ezreal. Ha, deminki hareketi yapalım mı buraya? Önce bu ulti. Dümenden öyle. Bak şimdi izle. Hop. Adro izleyen. Aa, Adro izleyen ben diyecektim. Helal be dayı. Adamsın sen. Nasıl attı ulti ama? Trap koydum altına. Hop hop. Adamsın lan dayı. Dayı sen beni kandırıyorsun. 51 diyorsun. 21'lik oynuyorsun. Hınzır. Seni gidi seni. Yaşıtların kahvehanede kahve okey falan yapıyor. Sen burada bak random da atıyor dayım benim ya. Onu sen dedin. E sen dedin la diyor. Okuyamıyorum ha. Okuma şeyime gittim şu anda. Bir tahsiller alacağım arkadaşlar. Şurayı pushlayalım.
Olayı bir çırpıda çözebilir.
O dayı fena ya. 20'sinde olaydım kralım LoL'de. O harbiden lan öyle bir şey de var. LoL çıktığında sen 15 yıl desek LoL'e şu anda mantık olarak 36 yaşındaydın.
Üç adım önde olmalıyım.
O zaman sen eski Knight'çısın. Knight'çısın. Bu abi Knight'çı bence. Eğer böyle bir oyun oynuyorsa şu anda. Metin 2 değildir bence. Knight'çıdır yani yaş varsa. Ben tek kaldım koridorda. Sıkıntı yok.
Gerçek bir profesyonel düzene hakim.
Dayım gidebilir. Ben tek başıma ölebilirim burada. Hiç önemli değil benim için dostlar. Tahsillerimiz de bitti. Rakibin sadece ağır kanı var. Farmda da öndeyiz. Solo XP güzeldir. Şöyle bir Q atarsam hem beni pushlamış olacağız. W fullüyorum. Tamam. Thresh'in Q'suna biraz bait attık.
Korumak için buradayım.
Rage bait geldi Thresh'in Q'suna. Bu da kalsın. Oha, nasıl yedim onu ben. Şuraya bir trap. Şuraya bir trap. Şuraya bir trap. Al. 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 Aşağı doğru.
Çelik lazım.
Aşağı. Adamsın. Ah. Biraz daha iyi oynayabilirdim buraya arkadaşlar. My bad burası ya. Burası özür dilerim my bad yani. Şuraya bir trap. Bir dakika şimdi. Şurayı bir almamız lazım.
Ben mi ıskalamak mı? Uzak ihtimal.
Yok. Yaklaşamadık. Abi bütün farmları aldın. Dayı bana cevap vermedi bu arada. Knight Online oynadı mı dedim. Yok diyor. Galiba oynamadı, bilmiyorum. Ya İlk defa LoL'e başlayan birisi, ne bileyim. Yani bir CS geçmişi falan vardır diye düşündüm. Eski oyunları düşünüyorum. Yani Ultima Online, Metin 2, Silk Road, Knight. Hiçbir şey mi yok? Direkt LoL mü başladın yani? Garip.
Hoppala. Biz de böyle olacağız lan zamanında. Benim torunum mesela atıyorum. Hatta çocuğum da torunum diyelim. Torunum diyecek ki dede ben diyecek bilmem ne oynuyorum. Bu oyun çok eskiden tarihte League of Legends diye bir oyun varmış. Onun bilmem nesini bilmem nesi diyecek. Ben diyeceğim ki ah evladım ah. Öldük evladım. Vallahi öldük arkadaşlar. Bu itne mit iyi. İtne de dayı dedim ben de.
Suçlarına ekleyeceğim.
Zikmiş atmış zaten diyor. İtne dedi şey ipne mi? Dayı ne diyor? Skorumuz aynı bak 2-1 2-1-4. Ebedi alalım arkadaşlar, toparlarız. Bir tane savaş çizmesi lazım bize. Birazcık daha farmlamamız lazım. 3 eşya lazım bana. 3 eşya aldığımda pat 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 dökülecek bunlar, merak etmeyin. Ulan var ya kayıt ala ala ben beğeni istemiş miydim unuttum arkadaşlar. 777 beğeni olsun arkadaşlar. Sizden bekliyorum böyle beğeni. 777 görelim. İstediysem kusura bakmayın ikinci söylediysem ama unuttum. Yani gün içerisinde 10 tane kayıt aldığım için muhabbete daldım. Unuttum yani. Burayı pushluyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. LeBlanc'la İreli'yi nasıl ezdi o adam gerçekten? Ve İreli'nin aldığı eşyalara bakar mısınız? Büyü direnci, büyü direnci. Allah Allah. Eziyor mu? Fikrim yok.
Tuzağa dikkat.
Şuraya trap. Şuraya trap. Biraz daha tryhard'ımsı oynayalım arkadaşlar. Şu son attığım trap can sıkma trap'i bu arada. Yuh. Eyvallah sağ ol. Hata yapmıştım. Hatamı tamam, fena değil. Fena değil.
Teşekkür ederim.
Bir trap daha şuraya. Tutar mı odayı? Tuttu. Biraz daha dürtersek ulti atacağım da. Dürtemiyoruz galiba.
İşte bu.
Ölür mü? Vallahi güzel oldu ha. Şöyle bir şey lazımdı bize. Beğendin mi? Nasıl dayı? Güzel mi? Beyziyorum.
Ben yokken o su
Geldim geldim geldim. Aldık Drake'i. Çok güzel. Ezreal'a gideceğim. Ya da kovalamayacağım ya. Burada free farm yapmak varken niye kovalayayım ki arkadaşlar? Kaldık mı teke tek? Ezreal. Thresh ölü. LeBlanc. LeBlanc sıkıntı ya.
göre yapacağız.
LeBlanc her türlü sıkıntı arkadaşlar. Gizli trap koyacağım buraya. Tamam. Q değer mi sana? Thresh gelirse öleceğim de Garen bana mı geliyor?
Tam kafadan.
Garen bana koşuyor galiba. Evet. Evet, sıkıntıyı gördünüz arkadaşlar şu anda. Koşu başlamıştır. Garen'cim buradan gelme. Buradan mı geleceksin? Hız kesen atacak. Ona da bastı ama öleceğim büyük ihtimal ya. Ben daha burada oynayamam.
Yapacak bir şeyimin olduğunu düşünmüyorum. Çok sıkıştım burada ya. Biraz daha bir şey olsaydı oynardık da yapacak bir şey yok. LeBlanc kill almaya devam ediyor. 12-2 oldu adam. Oha. Tamam. Kritiği Ezreal'ı vurursam Kritiği bekletiyorum. Ama vurana kadar öleceğim galiba ben kritiği.
Hadi araştıralım.
Aman.
Hedef belirlendi.
Yürütelim ya.
Kusursuz.
Yani biraz da olsa canı sıkılsın diye yaptım bunu. Bir saniye, League of Legends.
Tam üstüne bastın.
Trap daha koydum.
Şahane.
Trap daha koydum. Tamam. Aa! Gel.
Kovalamaca bitti.
Değdi. Lux var mı bir şey? Dayı var mı bir şey? Oynarız burayı. Aman. Aman diyeyim. Arkadaşlar dümenden eşyalarımız bitiyor, merak etmeyin. Daha güçlü olacağız birazdan.
Emir
LeBlanc geldi. Tek sıkıntımız şu an bu.
Yükünü taşıyacaksın.
Bu arada bakın bakalım, bu ikinci kanalım arkadaşlar. İlk defa izleyenler takipte kalıp abone olun.
Toplumun yanında olmayan kanunun bir anlamı yok.
Daha beni burada bu kanalda keşfeden insanlar da var. Biliyorum ki. İkinci kanalımız bizim bu, haberiniz olsun. Şimdi Tryhard maçla karşı karşıyayız. En sevdiğimiz. Savaş çizmesi bitti. Ama hemen base atmayacağım tabii ki de. Domini aldığım zaman bayağı rahatlayacağım. Şöyle farmları ittiriyorum hemen. Altına trap koydum senin. Bir daha yedin onu. Çok güzel abi.
Çay vakti sona erdi.
Ah lan, o var ya tutsaydı dayı oynardık burayı. Bana şey atacak, kız kesen atacak bu adam. Bariyer bastım.
Beraberiz.
Ölebilir. Tamam. Q kaçtı ama. Uf. Tamam, fena değil. Aa, niye durdun? Malphite.
Suçun bir cezası.
Neyse gene kaçıyormuş da. Malphite da 50 yaşında abi, anlamadım ki ben. Herkes mi 50 yaşında bu oyunda? İrelia'mız 3'e 8 oynuyor. Adam zar zor oyuna dönmeye çalışıyor şu anda. Elinden geldiğince oynamaya çalışıyor. Helal olsun İrelia'ya bak. Vallahi billahi. LeBlanc 14'e 2 şu an lose alacak. Çok iyiyiz. Bak bak şuraya bak. Çok iyiyiz. Dostlar ben buradan yarayacağım T2'ye.
3 adım önde olmalı.
Hem gold lazım hem de birazcık sağdan soldan yaramamız lazım ki bu maçı kazanalım yani. Skorumuz 6'ya 4 ama Yani yapabileceğim en iyi şey şu anda bu maç için bu. Çok kritik bir maç. LeBlanc beni gördüğü an tekliyor zaten. Tepki veremiyorum. Oh, bunu da aldık. İnhi açamam herhalde ya. Çıkmamız lazım. Dominik bitti. İşte olayımız da şu an başlıyor. Ben şu anda güzel pozisyon aldığım takdirde herkesi kesiyorum arkadaşlar. LeBlanc burada. Gör LeBlanc'ı. Gör LeBlanc'ı. Malphite sana güvenmek istiyorum da kankam güven vermiyorsun bana. Sanki bir anda duracak mısın gibime geliyor. Aman diyeyim. Oy, tek yedi Shaco.
Şerif lazım dediler, geldim.
Bir şey yapabilecek miyiz buraya? Şuradan çıkıp tek yersem, LeBlanc çıkıp tek atarsa kötü.
Buyurmaz mısın?
Trap attım.
Yükünü taşıyacaksın. Karşılaşacak.
Ulti. Ah lan, önüne geçti Garen. Ne vurdum lan Garen'e? Gelişine vurdum bir tane arkadaşlar. Garen de gitti. Thresh de gitti. Yani bu kadar demiştim size. Açıldı. Oyun burada açıldı. Kule alacağım buradan. Hop. İttelim burayı. Allah'tan yarmışım demin bottan taptan. Görüyor musunuz? Bak oyun ne kadar kolay hale geldi. Hop. Hop. Uf. <laughs> Hasara bak.
Bir çırpıda
Garen geliyor. Oğlum aşağı koştum ya.
Yolundan çekil.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. LeBlanc bayağı sıkıntı. Ölmez ama yani belki ölürdü, bilmiyorum. Geldim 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 geldim. Flash varsa birinde ölürüz. Öleceğim. Öleceğim. Kalkan var mı? Ah lan. Bir base'de bombardıman aldım ama Farmını oyunu bitirdi arkadaşlar. Güzel sohbet muhabbet bir oyun oldu. Sırf dayıyla olan aramızdaki diyalog için atacağım bunu. Çok keyif aldım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.